Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Facebook'ta sayfa ismi değiştirme hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Ayarlar ve gizliliği seçin. Sonra ayarları tıklayın. Genel sayfa ayarları kısmında ada tıklayın. Yeni sayfa adını girin ve sonra değişikliği gözden geçir tıkladığınızda sayfa ismi değiştirme hatasından kurtulup sayfanızın ismini istediğiniz gibi buradan güncelleyebilir, değiştirebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Facebook'taki sayfa ismi değiştirme hatasından nasıl kurtulabileceğiniz konusunda bilgi vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.